Başta biraz imkansız gibi geliyor ama o üst versiyonuna ulaşman düşündüğünden daha kolay. Hayatının içinde bulunduğun bu son dönemleri tam olarak istediğin gibi gitmiyor olabilir. Bazen gerçekten iyi hissettiğin, her şeyi yoluna koyduğun zamanlar var belki ama bu sefer de sürdürmekte zorlanıyor olabilirsin. Bu aslında çoğumuzun da yaşadığı bir durum. Başta gayet hevesli oluyoruz. Özellikle plan aşamasında onların sonucunu hayal ederken çok motive bir şekilde başlayabiliyoruz. Ama tam her şeyi yoluna koydum derken bir bakıyorsun yine o istemediğin versiyonuna dönüşmüşsün. İşte bu videoda o döngüyü kırma üzerine konuşacağız. Bununla birlikte hayatının yeni dönemine bambaşka bir sen olarak başlamanı sağlayacak bir yöntem de paylaşıyor olacağım. Uzun zamandır içerik çekmiyordum. Hayatımdaki diğer şeylere odaklanmıştım. Epey bir ara verdim de diyebiliriz. Ama bundan sonra daha uzun vadeli bir plan yaptım. Daha sağlam içeriklerle devam ediyor olacağım. Şimdi ele alacağımız konu aslında uzun zamandır üzerine konuşmak istediğim bir konuydu. Geçenlerde Limitless filmini tekrardan izlerken artık zamanı geldi dedim. İzlediysen hatırlarsın. Filmde N Z T adında bir madde vardı. Bu madde karakterin beynini en yüksek potansiyeliyle kullanmasını sağlıyordu. Çok daha disiplinli, odaklı ve iradeli hale getiriyordu kişiyi. Normalde hatırlayamadığımız örtük öğrenmeyle gelen o geçmişteki bilgileri çekip alabiliyordu. Hızlı öğreniyor, hızlı karar verebiliyor. Neredeyse her konuda avantaj sağlayabiliyordu. Bu bize Lucy filmini de hatırlatabilir. Evet, iki film de insan zihninin sınırlarını aslında keşfetme yönünden besleniyor. Ama bence Limitless bunu daha gerçekçi bir zemine oturtturabiliyor. Ayrıca daha önce vizyona girmiş bir film olduğundan Lucy'nin de Limitless'ten ilham aldığı da söylenir. Her ikisi de izlemeye değer müthiş yapımlar bence. Bu filmlerdeki baş karakterlerin geçirdikleri o dönüşümleri, kendi en üst versiyonlarına ulaşmalarını izlemek inanılmaz ilham vericiydi. Açıkçası bu bana da hep kendi en üst versiyonuma nasıl ulaşabilirim sorusunu sorduruyordu. Tabii ki gerçek hayatta böyle mucizevi bir hap olmayacak ama doğru yöntemlerle uyguladığımızda beynimizi o mentaliteye sokabiliriz. Bir nevi placebo etkisiyle bile kendimizi çok daha ileriye taşıyabiliriz. Merak etme, birazdan sana tamamen gerçekçi bir zeminde üst versiyonuna ulaşmanı sağlayacak bilimsel verilerden de kendi uyguladığım tekniklerden de bahsediyor olacağım. Evet, o zaman hayatının yeni dönemine adım atmaya hazırsan başlayalım. Öncelikle daha önce hiç sabah alarmını erteleyip güne pişmanlıkla başladın mı? Hedefler koyup bir gece önceden planlar yapıp ertesi sabah uyanamadığın için bir anda her şeyi iptal ettiğin oldu mu? Peki bunu bir adım daha öteye taşıyalım. Diyelim ki o hafta, o gün her şey gayet yolunda gitti. Ama bir sonraki hafta yine her şey birbirine girdi. Ve sanki o hevesle başlayan sen değilmişsin gibi hissettin mi? Evet, bu tanıdık gelmiş olabilir. Çünkü çoğu kişinin de yaşadığı bir durum bu. Bazıları için birkaç gün, hatta birkaç hafta gayet iyi gider. Ama sonra ne oluyorsa artık vazgeçiyor insan.
Yani vazgeçiyor demeyelim de buna. Sürdürmek için yeterli neden bulamıyor olabilir. Aslında bu mücadele içimizde sürekli devam eden bir çatışma gibi. Bir yandan güçlü ve disiplinli yanımız, diğer yandan pes eden ya da sürekli erteleyen halimiz. Merak etme, az önce de dediğim gibi bunlar hemen hemen herkesin yaşadığı olağan durumlar. Ama bu şekilde devam etmesi gerekmiyor. Bu döngüyü değiştireceğiz. Bu çatışmayı nasıl yöneteceğimizi, içimizdeki en iyi versiyonu nasıl ortaya çıkarabileceğimizi konuşurken sana kendi yolculuğumda da kullandığım üç adımlı metodumdan da bahsediyor olacağım. Her şeyden önce kendine şunu sor. Ben kendimi nasıl görmek istiyorum? En iyi versiyonum nasıl biri olurdu? Mesela nasıl görünürdü? Bir günü nasıl geçerdi? Hadi şimdi bir on saniye gözlerini kapat. İdeal versiyonunu hayal et. Bak, gerçekten ne istediğini bilirsen, yani en azından idealindeki benliğini az çok tanıyabilirsen ona ulaşman daha kolay olacak. Hem zaten bunu videonun ilerleyen kısmında da kullanacağız. Şimdi zihninde uçuşan o üst versiyonuna ait parçaları bir araya getirelim. Bunları kağıda yazabilirsin. Onları not al ki dönüşeceğin o versiyonun da kafanda netleşsin. Bu önümüzdeki birkaç gün gölgeleme tekniğiyle temelde rol oynayarak ilerleyeceğiz. Ve beynimiz bugün oynadığımız her rol için adım adım kimliğimizi inşa etmeye başlıyor olacak. Bu arada araya kısa bir uyarı geçeyim. En iyi versiyon tabirimiz kendi içindeki o benliği ayrıştırmak gibi algılanabilir. Bunu psikolojiye hakim kesim özellikle disosyatif kimlikle bağdaştırıp patolojik bir davranış gibi e, yorumlayabilir diye düşündüm. E, ancak burada bahsettiğimiz durum bir kişilik bölünmesi değil. Sen hala tek ve bütün olacaksın. Yalnızca içindeki potansiyeli bilinçli bir şekilde yönlendireceksin. Ve gelecekteki o en iyi versiyonunu bugünden oynamayı öğreneceksin esasında. Eğer disosyatif kimlik ya da benzeri bir psikolojik rahatsızlık şüpheniz varsa da bir uzmandan profesyonel destek almanızı tavsiye ederim. Bunu netleştirdiysek gelin asıl konumuza geçelim. Yıllardır bu gibi kendini gerçekleştirmeye, alışkanlıklar, disiplin konularında epeyce çalıştım. Bu konularda derinleşmeyi seven de bir psikolojik danışman olarak hepimizin karşılaştığı ortak sorunların da zamanla farkına varma fırsatı buldum. Hepimizde ortak olan birçok şey var. Şu hayattaki en disiplinli insanın bile zorlandığı noktalar var. Bizi geriye çeken, oyalayan şeyler çoğu zaman hepimiz için aynı. Çünkü temelde nörobiyolojik sistemimiz benzer işliyor. Hepimiz değişimi başlatmakta, sürdürmekte zorlanırız. Bu gayet anlaşılır bir durum. Zaten beynimiz homeostatik dengeyi korumak için çalışıyor. Bazılarımız bu durumun farkında değil ya da değişimin hayatına getireceği o dönüşümü tam olarak kavrayamadığından adım atmıyor. Ya da attığında bunu sürdürmek için yeterli nedeni olmuyor. Ama bazılarımız var ki gerçekten bilinçli bir başlangıç yapıp motivasyonunu gelip geçici etkisinin ötesine geçip disiplinini konuşturur. Hangi uçta olduğunu az çok kestirebileceğim bir şey söyleyeyim mi? Şu dakikalara kadar muhtemelen izleyenlerin yüzde kırkı videodan ayrıldı bile.
Başta çok motiveydiler. Ama ilk zorluk sinyalinde geri çekilmeye başladılar. Konfor alanında kalmayı seçtiler. Muhtemelen videonun sonuna kadar yalnızca yüzde birlik kesimle ilerleyeceğiz. Ve işte bu kısım gerçekten değişimi isteyen, hayatına yön verme cesaretini gösteren azınlık kesim olacak. Buraya kadar geldiysen bence artık hangi uçta olmayı seçeceğine karar verebilirsin. Tamam, diyelim ki ilk adımı attık. Bu başlama meselesini çözdükten sonra bunu sürdürmek için beynimizi nasıl eğiteceğiz? Aslında yanıt yine beynimizin işleyişinde gizli. Çünkü büyük hedefler koyup her şeyi bir anda değiştirmeye çalıştığımızda beynimiz bunu büyük bir iş yükü olarak algılayıp geri çekilme eğilimi gösterebiliyor. Farkındaysan biz de şu an adım adım ilerliyoruz. Çünkü değişim için bu tarz küçük adımlarla ilerlememiz lazım. James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabını okuduysan buradaki temel mottoyu bilirsin. Küçük adımlar ilkesi. Bu küçük adımlar aslında dopamin devresini en sağlıklı şekilde ateşliyor. Çünkü her küçük başarı beynin bir şey başardım diye dopamin salgılamasını sağlıyor. Bu arada dopamin bizi harekete geçiren motivasyon ve ödül kimyasalı diyebiliriz. Bu mikro ödüller serotoninle birleştiğinde istikrarlı bir duygu oluşturuyor. Böylece beynin seni yarı yolda bırakmak yerine devam et mesajı veriyor. Biz de bu mantıkla ilerleyeceğiz. Burada olabildiğince basit düşünmek çok önemli. Çünkü beynimizin işleyişi de zaten bu şekilde. Beynin alışkanlıkları yöneten bölgesi tekrar eden hareketleri zamanla daha alt beyin devrelerine gönderip otomatik hale getirecek. Yani ilk başta bilinçli çabayla yaptığımız şeyler tekrar ettikçe neredeyse hiç düşünmeden yaptığımız reflekslere dönüşecek. Nöropsikolojide buna birlikte ateşlenen nöronlar birbirine bağlanır deriz. Yani her tekrar nöronlar arasındaki bağlantıları güçlendiriyor olacak. Beynimizdeki bu sistem gerçekten inanılmaz. Bunu kendi lehimize kullanmamız lazım. Hatta gel şimdi tüm bu konuştuklarımızı uygulamaya dökeceğimiz o metoda geçelim. Birinci adım, üst versiyonunu çerçevele. Dönüşmek istediğin o üst versiyonunun sınırlarını çizmezsen tam olarak neye dönüşeceğini bilemezsin. Hani Everything is Everywhere at Once diye bir film vardı. Orada ana karakter farklı paralel evrenlerdeki versiyonlarına dönüşebiliyordu. Her versiyonun başka bir alanda en iyisi olduğunu görüyorduk. Aynı şey senin için de geçerli. Sen de zihninde hangi versiyonunu görmek istediğini bir toparla. Hangi paralel evrendeki kendini gerçekleştirmek istiyorsun? Daha disiplinli olanı mı? E, üç dil bilen poliglot olanı mı mesela? Ya da her sabah koşuya çıkan mı? Önce buna karar ver. Çünkü çerçeveyi net çizmezsen hayalindeki o versiyonu tam olarak gerçekleştirmen zorlaşır. Sonrasında işimiz çok daha kolay olacak. Çünkü o ideal benliğini bir çerçeveye oturtturup oraya doğru ilerleyeceğiz. En başlarda sorduğum birkaç soru vardı, hatırlıyor musun? En iyi versiyonun nasıl biri olurdu? Nasıl görünürdü? Bir günü nasıl geçerdi gibi sorulardı. Onlara ne cevap vermiştin? Hatta sana bu videoyu durdurup biraz düşünüp not almanı önermiştim. Durdurmuş muydun ya da not aldın mı?
Neyse, <laughs> yapmadıysan sorun yok. Ama gerçekten durdurup not aldıysan tebrik ediyorum. Çünkü aksiyon almaya başlamanla birlikte beyninin kimyasını değiştirmeye başladım bile. Not almadıysan da hala geç değil. Şimdi beraber daha detaylı ele alırken not alabilirsin. Burada sadece çerçeve oluşturmakla kalmayacağız. Aynı zamanda bu çerçeveyi bizi harekete geçiren bir mod haline getireceğiz. Psikolojide buna enactment effect, yani rol etkisi diyoruz. Bir kimliği, bir karakteri benimsediğinde beynin otomatik olarak o karakter gibi davranmaya başlıyor. Mesela sporcuların e, ritüelleri olabilir. Sanatçıların sahneye çıkmadan önce kendilerine büründükleri o roller hep bu yüzden işte işe yarıyor. Üst versiyonunu zihninde canlandırdığında aslında beyninin dopamin devrelerini tetikliyorsun. Bu sana o hayale yaklaşabilirsin sinyali veriyor. Üstelik o hayali detaylı hayal etmek beynin endorfin salgılamasına da yol açıyor. Bu da sana kısa vadede mutluluk hissi veriyor. Yani sadece hayal kurmak bile beyninde kimyasal bir prova. Benim kendi en üst versiyonumda kullandığım Limitless modu. Hem filmdeki o metaforik havaya da uyuyor. Hem de benim o moda atfettiğim prensiplerle de güçlendiriyorum ben o modu. Sen de kendi üst versiyonuna bir isim, bir kalıp belirleyebilirsin. O moda girdiğinde rol etkisi sayesinde zaten zihninde, bedeninde buna uyum sağlayacak. Zaten biliyorsun ki beynimiz oynadığımız rolü gerçekmiş gibi işler. Hazırsan şimdi ikinci adımda o moda prensipler ekleme kısmını konuşalım. İkinci adım prensipler belirle. Şimdi ideal versiyonunu detaylarıyla düşün. Nasıl bir karakteri olurdu? Prensipleri neler olurdu? Sabah uyandığında ilk ne yapardı mesela? Ona özel bir rutini var mı? Düzenli yaptığı alışkanlıkları. O versiyonunla yaşarken seni sen yapan şeyler neler olurdu? Onları da yaz. Ayrıca asla yapmayacağı şeyleri, sınırları, onları da mutlaka bu aşamada not al. İşte beynin otomatiğe alacağı kısım burada başlıyor. Bu otomatik hale getirme sürecini hızlandırmayı sağlayan müthiş bir teknik var. Basit if-then kuralları, yani koşullu kurallar, prensipler oluşturuyoruz. Gollwitzer'in bir araştırmasında bu koşullu kuralların davranışlarımızın değişimini kayda değer şekilde güçlendirdiğini ortaya koyuyor. Yani biz eğer sabah alarm çalarsa ertelemeden kalkarım kalıbını içselleştirdiğimizde beyin o kural dahilinde harekete geçme eğiliminde oluyor. Temelde bu bizim prensiplerimiz haline geliyor. Bu koşullu kurallar aslında beynimizin nörokimyasına da uyuyor. Alarm çaldığında hemen kalkarsan nörepinefrin seviyeni hızlıca yükseltirsin. Bu da uyanıklık sağlar. Düzenli tekrarlarla serotonin sistemi devreye girer ve senin ruh halini dengeleyip kararlılığını arttırır. Yani prensipler beynin kimyasını otomatiğe bağlamak demek. Koşullu kurallarını açık ve davranışa yönelik yaz. Basit, somut ve ölçülebilir olsun. Örneğin sabah alarmı çaldığında otuz saniye içinde yataktan kalkıp camı açıp derin bir nefes alırım. Yüzümü yıkarım ve ibadetlerimi gerçekleştiririm gibi. Spor yapacağında onu başlatan eylem spor kıyafetlerini giymek olabilir mesela. Hedeflediğin yürüyüş veya koşu için haftada en az dört gün yirmi bir dakika sabah yürüyüşüne çıkarım. Eğer çalışma masama otururduysam kum saatimi çeviririm ve ilk bir saatlik periyot için kronometreyi başlatırım. Hatta çalışma masamdayken telefonu uzak bir yere koyar, bildirimleri kapatırım gibi bir kural da olabilir. Bunları çeşitlendirebilirsin. Benim kendi en iyi versiyonuma dönüşme sürecimde kişiliğimin bir parçası haline getirdiğim birçok konu var. Kendi sürecimde mesela uykunun, sabah rutinlerinin öneminin farkındayım. Başlarda kendimi test ettim. dört saat, yedi sekiz saat, hatta iki faslı bölünmüş uykular gibi farklı uyku sistemleri denedim. Şu anki uyku sistemimin tutarlılığında bir sürü hatalı denemelerin sonucu var aslında. Sabahları dörtte, bazense ufak değişikliklerle dört dört buçuk gibi bu aralarda uyanıyorum. Çok erken gibi gelebilir ama çoğu kişi gibi yedi buçuk saat uyuyorum ve yıllardır enerjik uyanabiliyorum. Bana en iyi gelen sistem bu. Sen de kendi sistemini kendin belirleyeceksin. Bununla ilgili gün içindeki enerji düşüşleri, yükselişleri, dopamin düzeyleri, R E M uykusu, sirkadiyen ritmi üzerine ayrı bir videoda mutlaka değineceğim. Uyku kalitesi üzerine anlatmak istediğim birçok şey var ama şimdi asıl konumuza geri dönelim. Bu aşamada bazı prensipler, kurallar oluşturduk. Bu sayede zihnin karar verme yükünü azaltıp eyleme geçmeyi otomatikleştirdik. Gollwitzer'in çalışmaları da gösteriyor ki bu sayede beyin olası alternatiflerle boğulmadan direkt olarak ne yapacağını bilir ve harekete geçer. Böylece şu decision fatigue'den de, yani karar verme yorgunluğundan da kurtulmuş oluruz. Üst versiyonumuza çerçeve oluşturduk ve o versiyonumuza dair prensiplerimizle birlikte sağlamlaştırdık. Ama ya bu süreci sürdüremezsek? Yani sürdürülebilir bir üst benlik istiyoruz değil mi? Burada da devreye kurtarıcımız giriyor. Üçüncü adım. İlerlemeyi görünür kıl. İlerlemeyi görünür kılmakla aslında bu sürecin somut takibini yapmak ve gelişimi görmekten bahsediyorum. Duvara asılan ya da ajandadaki haftalık listede her tamamladığında çarpı koymak, o çarpıyı silmemek ve ilerlemeyi görünür kılmak bu süreci kalıcı hale getiriyor. Her çarpı koyduğunda aslında beynin dopamin salgılıyor. Bu küçük işaretler bile sana devam et mesajı veriyor. Bak, bu ilerlemeyi görünür kılma konusunu ciddiye almak lazım. Bir şeyler yapıyorsan ama bir önceki gün, geçen hafta, geçen aya dair çabalarını kaydetmiyorsan beynin sonuca ulaşana kadar ortada bir gelişme görmeyecek ki. Sonuca ulaşma saplantısıyla her gün yetersizlik hissiyle boğulacak. Bu yüzden mümkün olduğunca tüm ilerlemeni kaydet. Bu süreçte sürdürülebilirliği baltalayan bir şey daha var. Diyelim ki bir gün planının dışına çıktın. Normalde o versiyonunun yapmaması gereken şeyler yaptın. İşte burada da lapsus planı devreye giriyor. Lapsus aslında planın sapması demek. Küçük veya büyük kaymalar olabilir. Mesela alarmı ertelemek, çalışmayı yarıda bırakmak ya da sporu atlamak gibi. Önemli olan lapsusa takılmamak. Çünkü bu tür sapmalar kaçınılmazdır. Gel buna karşı üç adımlı stratejimden bahsedeyim. İlk olarak Kabul et. Yine olmadı, yapamadım deyip kendini hemen suçlama. İnsan olduğunu ve bu tarz düşüşlerin kaçınılmazlığını hatırla. Tabii kabul edip bu şekilde devam etmesine izin vermeyeceğiz. İkinci adımda altmış saniye başlama kuralı. En kötü hareket hareketsizliktir. Hemen altmış saniye içinde küçük bir adım at. Her şey iyi giderken bir bakmışsın sonsuz Reels kaydırma döngüsüne girmişsin. Neyse yine olmadı. Bugünü saymayalım. Yarın tekrar başlarım mantığına sakın girme. Dur ve kendine hedefini, hayallerini hatırlat. Yalnızca bir nevi kolay dopamin havuzuna düştün. Orada boğulmaya devam mı edersin yoksa hemen bir kaçış planı mı hazırlarsın? İşte bu adımda en hızlı dönüş planını harekete geçir. Üçüncü ve son aşamada ise telafi etmek var. beş on dakika küçük bir telafi planı yap. Çok sert olmayacak şekilde. Bu tür seni geriye çeken davranışları caydıracak bir plan. O gün antrenman yapmadıysan kısa bir yürüyüş planı yap. O vaktin ibadetini zamanında kılamadıysan hemen kazasını gerçekleştirip nafile bir ibadet ekle. Birkaç fincan kahveyi peş peşe içip abarttıysan günün geri kalanını kahve tüketmeyip belli miktar su içme hedefi koyarak ilerle. Bunların dışında lapsusun nedenini de not al. Sana üst versiyonuna ulaşma yolunda ket vuran ne? Bunu fark et. Çevresel mi, yorgunluk mu, motivasyon düşüklüğü mü? Bu kısa muhasebe bir sonraki sefer için çevreyi ve kuralları değiştirmen konusunda sana yol gösterecek. Bu süreçte çevremizi hedeflerimize uygun tasarlamak inanılmaz önemli. Bir kitapta buna sürtünmeyi azaltmak diyordu. Akıllıca bir tabir aslında. Hedeflerin üzerine çalışırken seni yavaşlatacak şeylerden kurtulmak, sürtünmeyi azaltmakla ilişkili. Dikkat dağıtıcıları ortadan kaldırmak gerek. Çalışma masasındayken telefonunu başka odada bırakabilir ya da bildirimlerini tamamen kapatabilirsin. Masanda sadece üzerine çalışacağın konuya dair şeyler olsun mutlaka. İbadetlerin için namazlarını görünür bir yerde tutman alışkanlığı kolaylaştırır. Aynı şekilde spor için ayakkabını kapının önünde hazır bekleterek de harekete geçmenin önündeki engelleri minimuma indirebilirsin. Ama bazen de sürtünmeyi arttırmak gerekir. Sosyal medya seni o versiyona ulaşmaktan alıkoyuyorsa girişini zorlaştır. Odak modlarını aç ya da telefonu kutuya kapat. Artık teoriyi bir kenara bırakıp pratiğe dökme zamanı. Çünkü dönüşüm sadece dinlemekle değil, adım atmakla başlar. O zaman şimdi sıra sende. Kendi üst versiyonuna dair e, kurallarından birkaçını yorumlara yaz. Bugünden başla ve bir hafta kadar sürdürmeye çalış. Sonrasında buraya tekrar gel. Ve ne kadar ilerlediğini yorumlarda paylaş. Ben de kendi üst versiyonum için çalışıyor olacağım ve sürecimi paylaşacağım. Yorumlarda hep birlikte bunları paylaşarak birbirimize destek olabiliriz. Unutma, ilk haftadan istediğin kadar ilerleyemesen de bu normal. Küçük değişimler birleşerek beyninde yeni bağlantılar kuracak ve seni daha hızlı dönüştürecek. Burada önemli olan pes etmeden devam etmek, sürece güvenmek. Bir hafta sonra yeni versiyonla tekrardan görmek istiyorum seni. Kendini gerçekleştirme yolculuğunda birlikte ilerleyelim.